Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar kitabın ayetleridir. Sana Rabbinden indirilen gerçektir. Buna rağmen insanların çoğu inanmazlar. Allah direkler olmadan görmekte olduğunuz gökleri yükselten, sonra arşa hükümran olan, güneşi ve ayı buyruğu altına alandır. Bunların her biri belirlenmiş olan bir süreye göre akıp gider. O, Rabbinize kavuşacağınıza kesin olarak inanmanız için var olan her şeyi yönetmekte ve ayetlerini ayrıntılı bir biçimde açıklamaktadır. Yeryüzünü yayan, orada sabit dağlar ve ırmaklar var eden, orada her türlü üründen çift çift yaratan ve gündüzü geceyle örten O'dur. Bütün bunlarda düşünen bir toplum için nice deliller vardır. Yeryüzünde birbirine yakın olan birçok toprak parçaları bulunmaktadır. Bu toprak parçaları üzerinde hepsi aynı suyla sulanan üzüm bağları, ekinler, tek ve çok köklü hurma ağaçları vardır. Biz onlardan bir kısmını yeme bakımından diğerlerinden üstün kılarız. Gerçekten de bütün bunlarda aklını kullanan bir toplum için nice deliller vardır. Eğer şaşacaksan, asıl şaşırtıcı olan onların biz toprak olduktan sonra gerçekten biz mi yeni bir yaratılışla diriltileceğiz sözleridir. İşte onlar Rablerini inkar edenlerdir. İşte onlar boyunlarına demir halkalar vurulacak olanlardır. Onlar ateş halkı olacak ve orada sürekli olarak kalacaklardır. Onlar kendilerinden önce birçok ilahi cezalandırma örnekleri geçtiği halde yine de senden iyilik yerine kötülüğü getirmen konusunda çabuk davranmanı istiyorlar. Bununla birlikte Rabbin kötülüklerine rağmen yine de insanları bağışlayıcıdır. Ancak Rabbin aynı zamanda azabı çok şiddetli olandır. İnkar edenler diyorlar ki, ona Rabbinden bir mucize indirilmeli değil miydi? Sen ancak bir uyarıcısın. Her toplum için bir yol gösterici vardır. Allah her dişinin neyi yükleneceğini ve rahimlerin neyi eksiltip neyi çoğaltacağını bilir. Çünkü O'nun katında her şey bir ölçüye göredir. O gizli olanı da açık olanı da bilendir. Çok büyük, çok yücedir.
İçinizden sözünü gizleyen de, açığa vuran da, geceleyin gizlenen de, gündüz ortaya çıkan da ona göre birdir. Her kişi için önünde ve arkasında Allah'ın buyruğuyla onun bütün davranışlarını izleyen ve kaydeden melekler vardır. Hiç kuşkusuz Allah bir toplumu, o toplumun bireyleri kendilerini değiştirmedikçe değiştirmez. Allah bir topluma hak ettikleri zaman kötülük dileyince de artık ona hiç kimse engel olamaz. Çünkü onlar için Allah'tan başka bir koruyucu da yoktur. Size aynı anda hem korku hem umut vermek üzere şimşeği gösteren ve yağmur yüklü bulutları meydana getiren O'dur. Gök gürültüsü Allah'ı överek melekler de korkarak tesbih ederler. O yıldırımları gönderir ve onları dilediğine isabet ettirir. Onlar çok güçlü olduğu halde yine de Allah hakkında tartışıp duruyorlar. Gerçek dua ancak O'na olandır. Allah'ın dışında dua ettiklerine gelince, onlar dua edenlere hiçbir şekilde karşılık veremezler. Onlara dua edenin durumu, ağzına su gelmesi için iki avucunu açan kimsenin durumuna benzer. Ancak hiçbir zaman suya ulaşamaz. İşte inkarcıların duası da böyle boşa gitmektedir. Göklerde ve yerde bulunanlar da, onların gölgeleri de sabah ve akşam ister istemez Allah'a secde etmektedirler. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? De ki, Allah'tır. De ki, siz onun dışında kendilerine ne bir yarar ne de bir zarar verme gücüne sahip olmayan koruyucular mı edindiniz? De ki, görmeyenle gören ya da karanlıklarla aydınlık bir olur mu? Yoksa onlar Allah'a, onun yarattığı gibi yaratan ortaklar mı buldular da Allah'ın yaratmasıyla onların yaratmasını birbirine karıştırdılar? De ki, Allah her şeyin yaratıcısıdır ve O, var olan her şey üzerinde tek başına egemen olandır. O gökten yağmur indirir. Böylece dereler taşıyabilecekleri kadar su akıtırlar. Akıntılar ise üste çıkan köpüğü alıp götürür. Nitekim süs eşyası veya alet yapmak üzere ateşte erittikleri madenlerin üzerinde de ona benzer bir köpük vardır. İşte Allah hakla batıla böyle örnek verir. Köpüğe gelince o yok olup gider. Ama insanlara yararlı olan yeryüzünde kalır. İşte Allah böyle örnekler vermektedir.
Rablerinin çağrısına uyanlara en güzel karşılık vardır. Onun çağrısına uymayanlara gelince, onlar yeryüzünde olan her şey ve bir katı daha onların olsa, azaptan kurtulmak için hepsini fidye olarak verirlerdi. Çünkü onların hesabı çok kötüdür. Varacakları yer cehennemdir. O ne kötü yataktır. Rabbinden sana indirilenin gerçek olduğunu bilen, hiç görmeyen gibi olur mu? Ancak akıl sahipleri düşünüp ibret alırlar. Onlar Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler ve antlaşmayı bozmazlar. Onlar Allah'ın ulaştırılmasını istediği şeyi ulaştırırlar. Rablerinden sakınırlar ve kötü hesaptan korkarlar. Onlar Rablerinin rızasını kazanmak için sabrederler. Namazı kılarlar, kendilerine verdiğimizden gizli ve açık bağışta bulunurlar ve kötülüğe iyilikle karşılık verirler. İşte onlar ahiret yurdu ve adın cennetleri kendilerinin olacak olanlardır. Gerçekten de onlar oralara babalarından, eşlerinden ve çocuklarından iyi olanlarla birlikte gireceklerdir. Melekler de her kapıdan onların yanlarına girecekler. Güçlüklere göğüs gerdiğiniz için size selam olsun. Ahiret yurdu ne kadar güzeldir diyecekler. Ama Allah'a kesin olarak söz verdikten sonra sözlerinden dönenlere, Allah'ın bitiştirilmesini istediği şeyi koparanlara ve yeryüzünde bozgunculuk yapanlara gelince, işte lanet onlaradır. Kötü yurt da onlar içindir. Allah dilediğine rızkı genişletir, dilediğine de daraltır. Onlar dünya hayatının nimetleriyle sevinirler. Oysa ahirete göre dünya hayatı gelip geçici bir yararlanmadan ibarettir. İnkar edenler, Rabbinden ona bir mucize indirilmeli değil miydi diyorlar. De ki, gerçekten Allah dilediğini saptırır ve kendisine yöneleni de doğru yola ulaştırır. Onlar inanan ve Allah'ı anmakla kalpleri huzur bulan kimselerdir. İyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İnananlara ve iyi işler yapanlara ne mutlu onlara. Varacakları yer ne güzeldir.
Böylece sana vahyettiğimizi okuyasın diye seni kendilerinden önce birçok toplumun gelip geçtiği bir topluma elçi olarak gönderdik. Onlar ise Rahman olan Allah'ı inkar ediyorlar. De ki, O benim Rabbimdir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ancak O'na güvenip dayandım. Sonunda dönüşüm de O'na olacaktır. Eğer onlar kendisiyle dağların yürütüldüğü, yeryüzünün parçalandığı, ölülerin konuşturulduğu bir Kur'an dinlemiş olsalardı bile yine de inanmazlardı. Ama bütün buyruklar Allah'ındır. İnananlar hala anlamadılar mı ki Allah dileseydi bütün insanları doğru yola ulaştırırdı. Allah'ın verdiği söz yerine gelinceye kadar yaptıkları işler yüzünden bir bela ya inkar edenlerin başlarına gelecek ya da yurtlarına yakın bir yere inecektir. Çünkü Allah asla sözünden dönmez. Andolsun ki senden önce de elçiler alaya alınmışlardı. Ama ben inkar edenlere süre tanımış, sonra da onları cezalandırmıştım. Cezam nasılmış bir görseydin. Her türlü canlıyı koruması altına alan ve her birinin yaptıklarını bilen Allah, başkasıyla bir olur mu? Buna rağmen onlar Allah'a ortaklar koştular. De ki, onlara istediğiniz adları verin. Yoksa siz yeryüzünde bilmediği bir şeyi Allah'a mı öğreteceksiniz ya da laf olsun diye mi konuşuyorsunuz? Gerçek şu ki, inkar edenlere kafalarındaki planları süslü gösterilmiş ve bu yüzden de doğru yoldan sapmışlardır. Allah kimi saptıracak olursa artık onu doğru yola ulaştıracak hiç kimse yoktur. Onlar için bu dünya hayatında bir azap vardır. Ancak ahirette uğrayacakları azap daha ağır olacaktır. Orada onları Allah'a karşı koruyacak hiç kimse olmayacaktır. Allah'tan korkanlara vaat edilen cennetin özelliği şudur. Altlarından ırmaklar akar, meyveleri ve gölgeleri süreklidir. Allah'tan korkanların mutlu sonu budur. İnkar edenlerin sonu ise ateştir. Kendilerine kitap verdiklerimiz sana indirilenden dolayı sevinirler. Bununla birlikte sana karşı bir araya gelmiş olan gruplar içinde onun bir bölümünü inkar edenler vardır. De ki, bana yalnız Allah'a ibadet etmem ve O'na ortak koşmamam emredildi. Bu yüzden ben yalnızca O'na çağırmaktayım. Dönüşüm de O'na olacaktır.
Biz onu Arapça bir hüküm kaynağı olarak indirdik. Öyleyse sen, sana gelen bu bilgiden sonra onların tutkularına uyarsan, artık seni Allah'a karşı koruyacak ve ona karşı savunacak hiç kimsen olmaz. Andolsun ki biz senden önce de elçiler göndermiş ve onlara eşler ve çocuklar vermiştik. Hiçbir elçi Allah'ın izni olmadan mucize getiremez. Her dönemin kitabı vardır. Allah dilediğini ortadan kaldırır, dilediğini de olduğu gibi bırakır. Çünkü ana kitap onun yanındadır. İster onları tehdit ettiğimiz azabın bir kısmını sana gösterelim, ister seni onu görmeden vefat ettirelim, sonuç değişmez. Çünkü sana düşen sadece tebliğ etmek, bize düşen de hesaba çekmektir. Onlar bizim yeryüzüne gelerek onu uçlarından eksilttiğimizi görmüyorlar mı? Allah bir konuda karar verdiğinde onun kararını geri alacak hiç kimse yoktur. O hesabı çabuk görendir. Onlardan öncekiler de kötü planlar yapmışlardı. Ancak bütün planlar Allah'ındır. Çünkü O herkesin ne yaptığını bilmektedir. İnkar edenler bu yurdun sonunun kime ait olduğunu yakında bileceklerdir. İnkar edenler sana, sen gönderilmiş bir elçi değilsin diyorlar. De ki, benimle sizin aranızda tanık olarak Allah ve yanlarında kitabın bilgisi bulunanlar yeter.